TRT1'de ekranlara gelen dönem dizisi Alparslan Büyük Selçuklu'ya bomba bir isim geliyor. Pazartesi günlerine damga vuran ve Kalp Yarası, Yasak Elma ve Üç Kuruş dizilerini geride bırakan Alparslan Büyük Selçuklu yoluna mükemmel bir şekilde devam ediyor. Gazeteci Birsen Altuntaş bir dönem Kurtlar Vadisi Pusu'da rol alan oyuncunun Alparslan'a katıldığını duyurdu. Emre Konuk'un patronu olduğu Akli Film imzalı dizi nefes kesen sahneleri, Serhat İnci'nin başarılı yönetimi ve oyunculuklarıyla büyük beğeni topluyor. Oyuncu seçiminin titizlikle yapıldığı diziye son olarak Şahin Çelik katıldı. Çelik, reyting rekortmeni dizide Oba Bey'ini oynayacak. Başarılı oyuncu Kurtlar Vadisi Pusu'da Haşim Ağa karakterini oynuyordu. Öte yandan Alparslan'a yeni oyuncuların daha katılması bekleniyor.